Bugün Güzelyalı'dayız. GÖZTEPE Adana Demirspor. Karşılaşmayı bekleyen Göztepe'li taraftarlar. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan kulübümüz. Hemen Göztepe'lilerin maçla ilgili düşüncelerini alıyoruz. Yanımızda bir Göztepe taraftarı var.
Abi öncelikle hoş geldin. Bu İzmir tribünlerine gösterdiğin hani saygıdır, bu tan- tribünleri tanıtma çabasıdır.
Teşekkür ederim.
Her şey için öncelikle çok teşekkür ediyorum sana emeklerine. Biz bugün yine her zaman olduğu gibi Göztepe'mizin maçına geldik. Her zaman destekleriz. O ayrı mesele. Ben bugünkü maç, yani bugünkü maçı da Adana Demirspor maçı. Ben mutlak galibiyet olur diye düşünüyorum ama bugün de içimizde tabii bir intikam isteği var. Küme düştüğümüz sene Göztepe'liler bilir. yedi sıfır bir galibiyet almışlardı bize karşı.
Evet, rövanşa çıkıyoruz.
Evet, bugün onun intikamını almak istiyoruz. Ben çok güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Farklı galibiyet bekliyorum takımımdan. Bu şekilde.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar. İzmir'de, evet yine bir Göztepe taraftarı. Bugün rövanşa çıkıyoruz.
Hoş geldin öncelikle abiciğim.
Teşekkür ederim.
Göztepe'miz altı sıfır kazanacak bu maçı.
Evet.
yedi olmasa bile altı tane rahat atacağız. Göz göz Göztepe.
Evet. İşte Göztepe'liler. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan takımımız. Onlara maçla ilgili düşüncelerini soruyoruz. Rövanşa çıkıyoruz.
Evet, e, Adana Demirspor'u severiz. E, delikanlı takımdır. Taraftarı da delikanlıdır ama bugün yedi sıfırın rövanşını alacağız. İnşallah.
Evet. İşte Göztepe.
Ya yedi sıfır ya sekiz sıfır.
İşte Göztepe'liler.
Ben de ben düşünüyorum. Adana Demirspor'u farklı skorlarla yeneceğiz.
Hedef Avrupa.
Kesinlikle.
İzmir'de yıllardan bu yana Avrupa'da temsil edilemiyoruz. Bu sezon Göztepe ile inşallah olacak.
İnşallah.
İşte Göztepe'liler.
Bir yaz daha bekleyemeyiz.
Evet, işte Göztepe'liler. Evet, Göztepe maçındayız. Göz gözlerle beraberiz. İşte Göztepe'liler. Bugün rövanş alacağız. Başlarla. Göztepe'lilerle beraberiz. Göztepe Adana Demirspor maçlıyor. Şerif'in kanalında. Evet Kasım abi. Göztepe kazanacak.
Her zaman her yerde göz göz Göztepe.
Evet, Göztepe.
Göz göz Göztepe.
Göztepe.
Göz göz Göztepe.
İşte Göztepe'lilerle beraberiz. İşte coşku. Göztepe'liler maçı bekliyor.
Aa, Sefir'in kanalı. Sefir'in kanalı.
Rövanşı bekliyoruz.
Herkes skor versin, skor.
Üç yıl önceki rövanşı bekliyoruz. İşte Göztepe'liler.
altı sıfır bugün.
altı sıfır.
beş sıfır.
beş sıfır.
beş sıfır. İşte Göztepe'liler. Evet, bir skor tahmini. dört sıfır. Evet, işte Göztepe'liler. Skor tahmini alıyoruz.
üç sıfır.
üç sıfır. Binler. İşte binlerce Göztepe'li. yediden yetmiş yediye Göztepe'li taraftarlar. Skor tahmini alıyoruz.
dört sıfır.
dört sıfır. dört sıfır.
dört dedi, dört herhalde değil mi?
Evet.
Atarız dört.
İşte Göztepe'liler. yediden yetmiş yediye, küçüğünden büyüğüne.
Abi dört sıfır alacağız.
Evet, işte Göztepe'liler. yediden yetmiş yediye, küçüğünden büyüğüne. Önce küçüğümden başlamak istiyorum.
üç iki.
Ha?
üç iki bitecek.
üç iki Göztepe.
Yok abi, iki tane atamazlar. En fazla bir gol atarlar. O da dört bir falan. Ya üç bir ya dört sıfır.
Evet.
Her yer şampiyon. Şampiyon olacağız abi.
Evet, işte Göztepe'liler. Coşkuları. Rövanşa çıkıyoruz.
Evet abi.
İşte Göztepe'liler. İşte Göztepe'liler. Adana Demirspor maçına da çok büyük bir ilgi gösteriyor Göztepe taraftarı. İşte Göztepe'liler. Maçla ilgili iki yıl sonra rövanş maçı geldi çattı. Onlardan skor tahmini alıyoruz.
üç sıfır Göztepe. dört bir.
dört bir, üç sıfır. İşte Göztepe'liler. dört sıfır. Onlar coşkulu. Göztepe'liler coşkulu. İşte, işte Göztepe'liler. İki yıl sonra, iki yıl sonra rövanşa çıkıyoruz. Göztepe Adana Demirspor. İşte Göztepe'li taraftarlar ve maçla ilgili düşünceleri.
Ee, en aşağı bir dört beş tane atmamız lazım.
Evet, rövanş almamız gerekiyor.
rövanş Almamız lazım. Ama Allah büyük.
Evet, yine bir Göztepe.
Ben üç sıfır diyorum.
üç sıfır.
Gel yanıma.
üç sıfır.
üç sıfır.
Ben altı sıfır diyorum.
altı sıfır rövanş alacağız.
Bu da benim küçük kız Şerif abi.
iki sıfır.
Allah bağışlasın.
Evet.
iki sıfır üç sıfır olur.
iki sıfır üç sıfır. İşte Göztepe'liler.
Göz, göz, Göztepe.
Coşkuları ve sevinçleri ve bugün rövanş alacağız.
İnşallah.
İnşallah abi.
Göztepe'lilerin maçla ilgili düşünceleri.
Evet, bugün çok sıkı oynamamız lazım. Resmen yani galibiyetle bekliyoruz. Rakiplerimizin de puan kaybetmesini istiyoruz. Bu maçı almamız lazım. Önemli bir maç. Gerçekten Göztepe her maç için önemli oynuyor ama bu maç bir tık daha önemli olduğu için bizim için gurur olması lazım. Tribündeki seyircilerimizden aynı coşkuyla aynı taraftar gruplarını bekliyoruz. Resmen Göztepe ayrı bir camia, ayrı bir kulüp. Kulüpten daha çok, maçtan daha çok kulüplerimizi daha çok seviyoruz ama bu maçı yenmek istiyoruz.
Evet, işte yine bir Göztepe taraftarı. Onun da...
Ya ben de aynı düşüncelere sahibim. Yani gerçekten Göztepe'nin bir şekilde kazanması lazım. Ee, aynı zamanda Beşiktaş'ın da bugün maçı kaybetmesi lazım. Kesinlikle Beşiktaş'ın öne geçmemiz lazım. Ee, yani Göztepe'li olmak ayrıcalıktır. Ee, Göztepe yani her taraftarın buraya gelip bu atmosferi yaşaması gerektiğini düşünüyorum yani.
Evet, işte Göztepe'liler. Maçla ilgili düşünceleri.
Göz göz Göztepe.
Göztepe'li taraftarlar. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan kulübümüz. Göztepe Adana Demirspor. İki yıl sonra vakit geldi. Vakit bu vakit. İşte bu vakitte de rövanş zamanı. İşte Göztepe'li taraftarlardan skor tahmini alıyoruz.
üç sıfır kazanırız.
üç sıfır. İşte Göztepe'liler. Onların coşkuları.
İlk yarı üç sıfır. İlk yarı üç sıfır.
İşte Göztepe'liler.
Çok yaşa. Lay lay lay.
İşte Göztepe'liler.
Helal dayı.
İşte Göztepe'liler. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan kulübümüz. Göztepe'liler yine takımlarının peşinde.
yedi sıfırın intikamını alacağız.
Evet.
sekiz tane atacağız, sekiz.
Evet, işte Göztepe'liler. İki yıl sonra rövanşa çıkıyoruz. Unutmadık, unutmayacağız. Göztepe'li taraftarlar. Böyle yansıyor kameralarımıza. Binlerce Göztepe'li. Coşkuları, sevinçleri ve bugün galibiyet bekliyoruz Göztepe'mizden. Binlerce Göztepe'li stadyum önünde iki yıl sonra rövanş zamanı geldi. Neler düşünüyorsunuz?
Abi Matsuki'nin golüyle bir sıfır biter bugün.
bir sıfır. İşte Göztepe'liler. İki yıl sonra rövanş zamanı. yediden yetmiş yediye, küçüğünden büyüğüne Göztepe'liler.
Gerçekten o Gürsel Aksel Stadyumu'nun önünde güzel görüntüler var. İki yıl aradan sonra Göztepe'li taraftarlar rövanş için Adana Demirspor karşısındayız. Binlerce Göztepe'li. Coşkuları, sevinçleri.
YouTuber. Bravo. Çek dayı, çek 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 çek.
İşte yediden yetmiş yediye.
Aslan Göztepe.
İki yıl sonra Göztepe taraftarı rövanşa geldi.
Göz göz Göztepe.
Coşkuları ve sevinçleri işte Göztepe'lilerin. İzmir'de en fazla taraftara sahip olan kulübümüz. İşte bilet kuyruğunda binlerce Göztepe'li. Coşkuları, sevinçleri. İki yıl aradan sonra rövanşa çıkıyor Göztepe. yediden yetmiş yediye Göztepe taraftarı. İki yıl aradan sonra yine bir maç. Ve tabii ki Göztepe Adana Demirspor maçı. Onların, küçüklerin maçla ilgili tahminlerini alıyoruz.
Göztepe kazanacak.
Evet, işte Göztepe kazanacak.
iki sıfır Göztepe kazanacak.
iki sıfır. İşte Göztepe'liler. Göztepe'li taraftarların yine yorumları.
yedi sıfır bizde.
yedi sıfır. İki yıl önceki rövanş alınacak. Evet, yine bir Göztepe taraftarı. üç sıfır.
Göztepe'de.
Göztepe.
dört sıfır yeneriz.
dört sıfır. İşte Göztepe'liler. İki yıl önceki rövanş bugün alınacak.